Merhaba arkadaşlar, KR Akademi 678 YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? 7. sınıf matematik poster notlarımızda sayfa 17'yi açıyoruz. Bugün sizlerle beraber dörtgenler konusuna başlıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, dörtgenler neydi? İlk önce tanımıyla başlayalım. Bak, dörtgenleri ne yapıyoruz? Yıldızlıyoruz. Önemli bir konu. Dört kenarı ve dört köşesi olan çokgenlere ne diyecekmişiz biz? Dörtgen diyecekmişiz. Tüm dörtgenlerin kaç tane köşegeni varmış? 2 tane köşegeni varmış. Bu konuda öğreneceğimiz dörtgenler paralel kenar, dikdörtgen, kare, eşkenar dörtgen ve yamuk olacak. Paralel kenara bakıyoruz arkadaşlar. Paralel kenar ne? Karşılıklı kenarları eş ve paralel olan çokgenlere biz ne diyecekmişiz? Paralel kenar diyecekmişiz. Şimdi ne yapalım? Gelin beraber paralel kenarın özelliklerine bakalım. Karşılıklı açıları ne olmak zorundaymış? Eşit olmak zorundaymış. Ardışık açıların toplamı ne olmak zorundaymış? 180 olmak zorundaymış. Köşegenler birbirini ne yaparmış? Ortalarmış. Ortalar demek ne demek? Birbirlerini iki eş parçaya ayırır demek arkadaşlar. Unutmuyoruz, tamam mı? Demiş ki yukarıdaki verilen ABCD paralel kenarında C açısının ölçüsünü bulalım demiş. Bak, ardışık köşelerin toplamı kaç derece eşitti? 180 derece eşitti. O zaman 3x artı 40 artı 4x'in sonucu neye eşit olacakmış? 180'e eşit olacakmış. 3x 4x daha kaç x yaptı? 7x yaptı. Artı 40 180'e eşit oldu. At 40'ı karşıya. 7x ne eşit oldu? 140'a. Her iki tarafı 7'ye bölüyorum. X'i yalnız bırakmak için. X değerimiz neye eşit oldu? 20'ye eşit oldu. O zaman bu açısının ölçüsü 80. Bu açısının ölçüsü ne oldu arkadaşlar? 100 oldu. Bize C açısını soruyor değil mi? Paralel kenarın özelliğinden yararlanabilir miyiz? Tabii ki yararlanabiliriz. Karşılıklı açılar ölçüleri birbirine eşitti. O zaman C açısı kaç derece geldi? 100 geldi. O zaman 100'ümü işaretliyorum. Hemen diğer örnek soruya geçiyorum. Yukarıdaki verilen KLMN paralel kenarına göre A artı B'nin değerini bulmamızı istemiş. Ben size ne dedim biraz önce paralel kenarı anlatırken? Köşegenler birbirini ne yapar dedim? Ortalar dedim. Yani iki eş parçaya böler. Bakın bu parçayla bu parça birbirine ne eş? Bu parçayla da bu parça birbirine ne eş? O zaman 4 santimle A artı 1 birbirine ne oluyor? Eşit oluyor. Artı 1'i karşıya gönderelim. 3 eşittir A geldi mi? Geldi. A değerimiz neye eşitmiş? 3'e eşitmiş. Devam ediyorum. 3B artı 2 değerimiz neye eşit olacak? 11'e eşit olacak. 2'yi karşıya ne diye attık? Şutladık. Eksi 2 diye şutladık. O zaman 3B değerimiz neye eşitmiş? 9'a.
B'nin yalnız kalması gerekiyor. Her iki tarafı 3'e böldüğümüz zaman B değerimiz neye eşit oldu arkadaşlar? 3 eşit oldu. Soru benden A artı B'yi sormuş. 3 artı 3'ten hangi sonucu elde ettim? 6 sonucunu elde ettim. Şimdi arkadaşlar neye geçiyoruz? 4'te, 5'te, 6'da hep sürekli gördüğünüz, en iyi bildiğiniz çokgenlerden biri olan dikdörtgene geçiyoruz. Dikdörtgende neyi bileceğiz arkadaşlar? Karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eş olacak ve bütün açıları 90 derece olacak. Anlaştık mı? Anlaştık. Bunun iki tane özelliği varmış. Gelin bakalım. Köşegen uzunlukları birbirine neymiş dikdörtgenlerde? Eşitmiş. Ve köşegenler birbirini ne yapıyormuş? Ortalıyormuş arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Hemen örnek sorumuza geçiyoruz. Yukarıdaki verilen ABCD dikdörtgenine göre X'i ne yapalım diyoruz? Bulalım diyoruz arkadaşlar. Bulabilir miyiz? Tabii ki bulabiliriz. Köşegenler birbirini ne yapardı? Ortalardı değil mi arkadaşlar? O zaman burayla bura birbirine neymiş arkadaşlar? Eşitmiş. O zaman köşegen uzunlukları zaten birbirine eşit değil miydi? Burayla da bura birbirine eşit oldu mu? Tabii ki oldu. Bak bura eşkenar üçgen oluşturduk mu burada? Oluşturduk. O zaman bura 60, bura 60, bura 60 oldu mu? Oldu. Bak burada bir ikiz kenarlığımız var. Bura x'e bura kaç derece oldu? X derece oldu. Dikdörtgenin bir köşesinin toplamı neydi arkadaşlar? 90 dereceydi. O zaman 60 artı x'in neye eşit olduğunu buluyorum. 90'a. 60'ı karşıya şutladığım zaman x değeri neye eşitmiş? 30 derece eşitmiş. Zorlandık mı? Hayır, zorlanmadık. Evet arkadaşlar, 3. çokgenimiz olan kareye geçiyoruz. Karede ne olacak? Karşılıklı kenar uzunlukları birbirine paralel ve eşit olacak. Tüm kenarları eşit olacak ve bütün köşeleri 90 derece olacak. Gelin özelliklerine bakalım. Köşegen uzunlukları birbirine neymiş? Eşitmiş. Köşegenler birbirini ne yaparmış? Ortalarmış. Köşegenler ne yaparmış? Dik kesişirmiş. Bak dikkat et. Köşegenler dik kesişiyor. Ondan sonra köşegenler birer neymiş? Açıortaymış. Hazırsanız hemen örnek sorumuza geçiyoruz. Yukarıdaki ABCD karesine göre neyi bulun demiş? Bizden x'i bulun demiş. Bakın AC bir köşegen değil mi? Köşegen. Köşegenler neydi? Kuralımızı bak elimle gösteriyordum. Açıortaymış. Köşeler 90 derece ise bu da açıortaysa 45 45 diye bölmez mi arkadaşlar? Böler. Benim burada bir tane üçgenim oluştu. O zaman x artı 20 artı 45'in ne olduğunu biliyorum. 180 derece olduğunu biliyorum. X artı 65 kaç dereceymiş? 180 dereceymiş. 65'i karşıya şutlayalım mı? Şutlayalım arkadaşlar. Niye şutlamıyoruz ki? O zaman x değerimiz ne geliyor arkadaşlar? 115 derece geliyor. X'i bulduk mu? Bulduk.
Şimdi hep beraber neye geçiyoruz? Eşkenar dörtgene geçiyoruz. Eşkenar dörtgenin tanımında tüm kenar uzunlukları ve karşılıklı açıları eşit olan dörtgene ne diyecekmişiz biz? Eşkenar dörtgen diyecekmişiz. Özelliklerine bakalım. Ardışık açıların toplamı 180 derecedir. Bize neyi hatırlattı? Paralel kenarı. Köşegenleri birbirine ne yaparmış? Ortalarmış. Bak gördüğümüz gibi ne yapıyor? Köşegenler birbirlerine ayrı ayrı olarak iki eş parçaya bölüyor. Köşegenler nasıl kesişiyormuş? Dik kesişiyormuş. Ondan sonra köşegenler açıların nesiymiş? Açıortaymış. Yani açılarımızı iki eş parçaya bölüyormuş arkadaşlar. Hemen örnek soruma bakıyorum. ABCD eşkenar dörtgeni diyor. Tamam, eşkenar dörtgenimin özelliklerim burada mı? Burada. O zaman ben faydalanarak ne yapabilirim? Bu soruyu çözebilir miyim? Tabii ki çözebilirim. Devam ediyorum. X ve Y değerlerini ne yapalım diyor? Bulalım diyor. Bak arkadaşlar, ben değişik yollardan bu soruyu çözebilir miyim? Tabii ki çözebilirim. Karşılıklı açıları birbirine eşit miydi? Eşitti. Ardışık köşelerin toplamı kaç dereceydi? 180 dereceydi. Ve açıları iki eş parçaya bölüyordu. Buraya ise bura ne geldi? Y. Bura x ise bura ne geldi? X. Bura 50 ise bura ne geldi? 50 geldi. Karşılıklı açılar birbirine eşitse o zaman 2x ne eşit oluyor? 100'e. X ne eşit oluyor? 50'ye. O zaman x buradan ne geldi? 50 derece. 50 derece geldi mi? Geldi. Ben neyi biliyorum arkadaşlar başka? Ardışık iki köşesinin toplamı 180. O zaman bak 2y ile 100'ün toplamı ne olacak? 180. O zaman 2y artı 100 ne diyorum? 180 diyorum. O zaman 2y buradan ne geliyor? 80. Her iki tarafı 2'ye böldük. Y değerim ne geldi? 40. O zaman bura 40 derece. Bura 40 derece oldu mu? Oldu. Soru benden neyi istiyor? X artı Y'yi. 50 artı 40'tan ne bulduk arkadaşlar sonucu? 90 derece bulduk mu? Bulduk. Zorlandık mı? Hayır, zorlanmadık. Şimdi ne yapıyoruz? Yamuğa geçiyoruz. Yamukta karşılıklı kenar çiftlerinden en az biri paralel. Bak yani sadece iki kenarı paralel olacak. Diğer iki kenar birbirine kesinlikle paralel olmayacak. Tamam mı? Gelin özelliklerine bakalım. Paralel olmayan kenarlara ait taban ve tepe açıların toplamı 180. Yani bununla bu açının toplamı ne olmak zorunda? 180. Ya da B açısıyla C açısının toplamı ne olmak zorunda? 180. Bak aşağıda ne yaptık? Sizin için gösterdik. İkizkenar yamuğa baktığımız zaman bak sorularda ikizkenar yamuk dediği zaman ne olacak? Paralel olmayan kenarlar birbirine eşit olacak. Unutmayın. Taban açıları birbirine eşittir. Köşegen uzunlukları birbirine eşittir diyor. Yani olduğu zaman bu kenarla diyorum. Bu açıyla bu açı birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Kenar uzunlukları ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Otomatikmen K ile da L köşeleri birbirine ne oluyor? Eşit oluyor. Kenar uzunlukların zaten eşit olduğunu biliyorum. Bunları birleştirdiğim zaman ortaya ne çıkıyormuş? Bir tane ikizkenar yamuk çıkıyormuş. Şimdi örneğe bakalım mı? Hadi bakalım. Yukarıda verilen yamukta X açısının ölçüsünü bulalım demiş arkadaşlar. Bak yamukta A ve şu kenarlar ne? Birbirine paralel değil mi? O zaman bak, paralel olmayan kenarlara ait açıların toplamı ne olmak zorunda? 180 olmak zorunda. O zaman 140 artı x artı 12'nin cevabının ne olduğunu biliyorum. 180 olduğunu biliyorum. 140 ile 12'yi topladığım zaman 152 artı x'in ne sonucu geldi? 180 geldi. 152'yi karşıya ne yapabilirim? Şutlayabilirim. O zaman karşıya şutlarsam x değerim ne geliyor arkadaşlar? 28 geliyor. Şimdi burada bir tane neyimiz var? Kırmızı ünlemimiz var. Kırmızı ünlem her zaman bizim için önemli ve öncelik arz ediyor. Kare, dikdörtgen, eşkenar dörtgen ve paralel kenar aynı zamanda birer yamuktur diyor. Bak buna dikkat edin. Kare, dikdörtgen, eşkenar dörtgen, paralel kenar birer neymiş arkadaşlar? Yamukmuş. Aşağıdaki verilen ifadelerden doğru olanların başına tik koyalım diyor. Hadi koyalım. Tüm dörtgenlerin iç açıları toplamı 360 derecedir. Evet, çünkü hepsinin kaç kenarı var? 4 kenarı var. Dörtgenin köşegenleri, pardon, dikdörtgenin köşegenleri dik kesişir diyor. Yanlış. Biz dikdörtgen hakkında böyle bir şey dedik mi? Demedik. Ne için dedik? Kare ve eşkenar dörtgen için dedik. O zaman bu ifade yanlış oldu. Eşkenar dörtgenin her bir açısı 90 derecedir. Öyle bir dünya yok. Yani var mı? Yok. Karenin karşılıklı kenarları birbirine paraleldir diyor. Tabii ki. Dikdörtgen aynı zamanda bir yamuktur. Evet, biraz önce kırmızı notta iki kere söyledim. Üstüne basa basa dikdörtgen, kare, paralel kenar, eşkenar dörtgen birer neydi? Yamuktu. Paralel kenarın köşegenleri birbirine ortalar diye soruyor. Ortalar mıydı? Evet, birbirini ortalardı arkadaşlar. O zaman ne yaptım? Tikimi attım. Hemen ikinci boşluk doldurma sorusuna geçiyorum. İkinci etkinlik sorumda boşluk doldurmadan ne yapacağım? Faydalanacağım. Ne yapmış bana? Kullanacağım kelimeleri ya da rakamları vermiş mi? Vermiş. Ben onları ne yapmam lazım? Doğru yere koymam lazım. Eşkenar dörtgenin tüm neye eşitti? Kenar uzunlukları birbirine eşit miydi? Evet. Kenar uzunlukları diyorum. Uzunlukları ve kullandığımı ne yapıyorum? Siliyorum. Karenin köşegenleri ne kesişirdi arkadaşlar? Dik kesişirdi değil mi? Özellikleri hatırlayın, tekrar edin, videoyu sarın, tamam mı? Ama ne yapacağız bunları mecburen ezberleyeceğiz. Yamuğun iç açı ölçüleri toplamı kaç dereceydi arkadaşlar? 360 dereceydi. Unutmuyoruz bunu. Paralel kenarda ardışık açıların ölçüleri toplamı kaç derece olmak zorundaydı? 180 derece olmak zorundaydı. Dikdörtgenin Ne diyor? Köşegenleri birbirini ne yapacak arkadaşlar? Ortalayacak. Köşegenleri ne yapıyormuş? Birbirlerini ortalıyormuş arkadaşlar. Evet, şimdi sizin için hazırladığımız kazanım sorusu ve yeni nesil soruları çözeceğiz arkadaşlar. Hadi hazırsanız başlayalım. Yukarıdaki verilen PRST paralel kenarının çevre uzunluğu kaç santimdir diye mi sormuş? Evet, kaç santimdir diye sormuş. Bakın ne yapabiliriz arkadaşlar bu soruda? Bak bura 9 santimse karşısının ne olduğunu biliyorsun. 9 santim olduğunu biliyorsun değil mi? O zaman bakalım mı beraber? Hadi gelin bakalım. Bura 6 santimmiş. O zaman buraya kaç santim kaldı? 9 yapan uzunluk ne? 3 santim değil mi? Buranın uzunluğu kaç santim yaptı? 3 santim yaptı. 3 santim bulduk mu? Bulduk. Bak ben size ne dedim önceki videolarımızda? Geometride, dörtgenlerde, açılarda çizgi çekmek mübahtır dedim. Bak şu kenar, şu PS kenarına ait ne yapalım? Karşılıklı bir paralel bir kenar çizelim mi? Çizelim. Bak bura 3 santimse bura 3 santim oldu mu? Bak sorunun tatlılığına ve güzelliğine bakın arkadaşlar. Ne yapalım? Ben Z kuralından yararlanmak istiyorum. Bak Z kuralını gösteriyorum size. Bura noktaysa burada nokta olmaz mı? Oldu. Bak iki kenarı ne arkadaşlar? İki açısı birbirine eşitse burada bir ikizkenar üçgen elde etmedik mi? Elde ettik. Bura 3 santimse bura kaç santim? 3 santim. Paralelde karşılıklı kenar uzunlukları eşitti. Bura 3 ise bura 3 santim oldu mu? Oldu. Çevre uzunluğunu nasıl buluyorduk? Aynı dikdörtgen çözer gibi. Bak uzun kenarı 9 santim, kısa kenarı 3 santim. Topladın kaç yaptı? 12. 12'yi de neyle çarpıyorsun? 2 ile. Cevap ne geliyor? 24. Cevap ne? Bora hocanızın B'si. Hemen ikinci kazanım sorusuna geçiyorum. Yukarıdaki verilen ABCD dikdörtgeninde X kaç derecedir diye sormuş mu? Evet sormuş. Ne yapalım? Önceki videolara atıfta bulunalım. Bak bura Z kuralını gördünüz mü? Gördünüz. Bura 18 ise bu açı ölçüsü kaç derece olmak zorunda? 18 olmak zorunda. İçeride bir tane üçgen oluştu mu? Oluştu. X artı 18 artı 33'ün toplamı kaç derece geldi gençler? 180 derece geldi. O zaman 18'de 33 topluyorum. 8, 3 daha 11 yaptı. Elde var 1, 4, 5, 51 yapar mı? Yapar. Neye eşitmiş? 180'e eşitmiş. Ne yapıyorum hemen? 51'i karşıya atıyorum. O zaman ne yapacağım? 180'den 51 çıkartacağım. 7, 10'dan 1 çıktı. 9, 2, 129 kaldı mı? Kaldı. X açımız kaç dereceymiş? 129 derece imiş. Hemen 3. kazanım sorusuna geçiyoruz. Yukarıda verilen ABCD Eşkenar dörtgeninde bak, eşkenar dörtgeninde x açısının ölçüsünü mü bulmuşuz? Evet, x açısının ölçüsünü bulmak istiyoruz. Ben hemen kolay yoldan ne biliyorum eşkenar dörtgenlerde? Karşılıklı açıların ölçüleri birbirine eşit olduğunu biliyorum. Bak buraya 58 ise bura kaçtır? 58'dir. Bak burada bir doğrusallık var mı? Var. Doğrusal açılar kaç dereceydi? 180 dereceydi. Bak 180'den 85 çıkarttığımız zaman burayı kaç derece bulduk? 95. Burada bir tane üçgen oluştu mu? Oluştu. X artı 95 artı 58 neye eşit oldu? 180'e. Gelin beraber 95 ile 58'i toplayalım. 8 5 daha kaç yapar arkadaşlar? 13. Elde var 1. 9 1 daha 15 daha 15. O zaman ne geldi? X artı 153 eşittir 180 geldi. 153'ü karşıya atıyorum. X eşittir diyorum. 180'den neyi çıkartmam lazım? 153'ü çıkartmam lazım. Elde aldım. Gene kaldı? 27 derece kaldı. X kaç dereceymiş arkadaşlar? 27 dereceymiş. O da hangi şıkta var? A şıkkında var. Yukarıdaki verilen ABCD dik yamuğunda B açısının ölçüsü C açısının ölçüsünün 4 katıdır demiş. Bak C açısının ölçüsünün 4 katı. O zaman buraya x dersem buraya kaç x kalır arkadaşlar? 4x kalır değil mi? Yamuğun iç açılarının toplamı kaç dereceydi? 360 derece. O zaman toplayalım. 4x x daha kaç x yaptı? 5x. 90 90 daha kaç x yaptı? 180. Bunların toplamı neye eşitmiş? 360 eşitmiş. 100'e 180'i karşıya şutladığımız zaman 5x ne geldi? 180. O zaman her iki tarafı neye bölüyorum? 5'e. 18'in içinde 5 3 defa var. 15. 30'un içinde 5 kaç defa var? 6. O zaman x derecemiz kaç dereceymiş arkadaşlar? 36 dereceymiş. Soru benden B açısını istemiş. O zaman 4x kısmını soruyor değil mi? O zaman 4 çarpı 36'dan bulabilir miyim? Bulabilirim. 6 kere 4 24. Elde var 2. 4 kere 3 12. 2 daha ne yaptı? 144. O zaman B açımız kaç derece geldi? 144 geldi arkadaşlar. Şimdi sizin için hazırladığımız yeni nesil sorulara bakacağız. Aşağıda bir ofiste kullanılan masanın 3 farklı birleştirilmesiyle oluşturulmuş 3 yüzeyi gösterilmiş mi? Gösterilmiş arkadaşlar. Buna göre diyor ki bu masada 1, 2 ve 3 ile gösterilen kişilerin oturduğu kısım dik yamuk. Tamam. 4 ve 5 ile gösterilen kişinin oturduğu kısım dikdörtgen. 6 ve 7 ile gösterilen kişinin oturduğu kısım paralel kenarmış. Güzel. Soru benden ne istemiş? X artı Y istemiş. Tamam mı?
Yapabilir miyiz? Tabii ki yapabiliriz. Hadi bakalım arkadaşlar. Bak bu bir dik yamukmuş değil mi? O zaman iç açıları toplamı 360 değil miydi? Evet 360'tı. 180'i buradaysa geriye kaç derece kalıyor? 180 derece kalıyor. O zaman 187'den neyi çıkartacağım? 67'yi çıkartırsam x'i bulur muyum? Bulurum. Elde aldım. 10'dan 7 çıktı 3. 7'den 6 çıktı 1. 1 de buraya geldi. Ne bulduk x'i? 113 derece bulduk mu? Bulduk. Kolay mı? Kolay arkadaşlar. Ondan sonra neyi bulmam lazım? Y'yi bulmam lazım. Bura 25. Ters açılardan bura kaç oldu? 25 oldu. Ondan sonra gidelim bir de Z kuralından yararlanalım mı? Yararlanalım. Çünkü bu bir ne? Paralel kenar. Bura 25 ise bura kaç derece yapar? 25 derece yapar mı? Yapar arkadaşlar. O zaman ne yapmam lazım şimdi? Paralel kenarın bir köşesinin açı ölçüsünü bulmak istiyorum. Bulabilir miyim? Bulabilirim. Bak burada bir doğrusallık var değil mi? Bura 90 derece ise burada 90 derece olmaz mı? Olur. O zaman paralel kenarın bu köşesinin açı ölçüsü 90 artı 25'ten ne geldi arkadaşlar? 115 geldi mi? Geldi. O zaman karşılıklı açılar birbirine eşitti. O zaman y derecemiz kaç geliyor arkadaşlar? Bakın bura 90 ise bura kaç derece gelecek? 90. O zaman y eşittir ne geliyor? 90 geliyor arkadaşlar. O zaman ne yapacağım? 113 ile neyi topluyorum? 90'ı topluyorum. Gelin beraber toplayalım. 3, 10, 1 daha kaç yaptı? 203 yaptı. O da hangi şıkkımızda var? C şıkkımızda var. Şimdi sizin için hazırladığımız son yeni nesil soruya geçiyoruz arkadaşlar. Hadi gelin beraber bakalım. Aşağıdaki gibi 4 geometri tahtasında bir lastik şekildeki gibi ne yapılmış? Takılmış. Okey. Bu tahtalar Eda, Seda, Can ve Ata'ya birer tane veriliyor. Bu kişiler aşağıdaki işlemleri kendi tahtalarında yapıyor diyor. Hadi yapalım. Ata lastiğin A ve B noktalarında takılı ucunu bir birim yukarıdaki çiviye geçiriyor demiş. Bak A ve B'yi. A ve B'yi geçirdiği zaman ne olacak bir kenar uzunluğu? 4. Burada 4 oldu. 4, 4, 4 oldu. O zaman Ata ne yapmış oldu kısaca arkadaşlar? Bir tane kare yapmış oldu değil mi? Bak o zaman C şıkkını ne yaptım? Eledim. Can C noktasındaki lastiği 2 birim sağdaki D noktası. Can C noktasındaki lastiği 2 birim sağdaki. Bak C noktasındaki lastiği 2 birim sağda. Buraya getirdi mi? Getirdi. D noktasındaki lastiği 2 birim soldaki çiviye takıyor.
Bak 2 birim soldaki çiviye taktığı zaman arkadaşlar şöyle düşündüğünüz zaman 3 boyutlu. Bak bir ne oluştu? Yamuk oluştu değil mi? Ama yamuğumuz ne olmak zorunda? Bak bu kenar uzunluğuyla bu kenar uzunluğu birbirine eşit oldu mu? Oldu. O zaman bir ne oluşturdu Can? İkiz kenar yamuk oluşturdu değil mi? Devam ediyorum. Eda B noktasındaki lastiği, onu da farklı kalem alayım. 2 birim yukarıda. 2 birim yukarıdaki çiviye takıyor. Bak çiviye taktığı zaman ne oluştu arkadaşlar? Hop. Bak buradan da ne oldu? Hop oldu değil mi? Ne oluyor? Bak buralar ne olmuş oldu? Dik olmuş oldu değil mi? Bak şu köşeler dik olmuş oldu. O zaman biz bir ne elde ettik? Dik yamuk elde ettik. Devam ediyorum. Ona da farklı renk alalım. Siyahı aldım. Seda B noktasındaki lastiği bir birim yukarı. B noktasındaki lastik burada. D noktasındaki lastiği bir birim aşağı. D noktasındaki lastiği bir birim aşağı taktı. O zaman oluşan şekli inceliyorum. Bak bu böyle oluştu. Bu böyle oluştu. Buraya kadar geldi. Bak hop. Şurada hop oldu mu? Oldu. Bir ne oluştu arkadaşlar? Bir ne oluşturduk burada? Paralel kenar oluşturduk mu? Oluşturduk. O da hangi şıkta var? Bursa şıkkında var. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yaptık? Poster notlarımızdaki 17. sayfadaki dikdörtgenler bir konusunu eksiksiz bir şekilde bitirdik. Kazanım sorularını çözdük. Yeni nesil sorularını çözdük. Etkinlik sorularını çözdük. Yani konuyu sımsıkı kavradık, anladık, anlaşılmadık, hiçbir yer bırakmadık. Tamam mı? O zaman ne yapıyoruz? Diğer videolarda görüşüyoruz. Sağlıcakla kalın.